Göz kuruluğu tedavisinde öncelikle nedene yönelik yaklaşmak gerekiyor. Kişide göz kuruluğuna sebep olan bir hastalık varsa bu hastalığın tedavisi üzerine gitmek lazım. Yaşam şekillerini denetlemek lazım. Kuru ortamda mı çalışıyor, klimalı ortamda mı çalışıyor, günlük su içme miktarını denetlemek lazım ki bu aslında bu tedavinin birinci basamağı. Göz kuruluğunda ikinci basamakta ise çeşitli gözyaşlarıyla, ki bugün en basit tedavi şekli dediğimiz suni gözyaşlarıyla, artık bunların tek kullanımlık olanları da mümkün. Daha önceleri diğer damlalık formlarında prezervan koruyucu madde içeriyordu ve bunların bazı toksik etkileriyle karşılaşıyorduk. Tek kullanımlık suni gözyaşlarının artık gündeme gelmesi nedeniyle hasta sadece günde belli aralıklarla suni gözyaşı kullanarak gözyaşı kalitesini arttırabiliyor. Medikal tedavide gözyaşı yanında başka ilaçlara da başvuruyoruz. Bunlar çeşitli immünsüpresif tedaviler, antialerjikler bu tedavilerin içinde kabul ediliyor. Maalesef kronik alerjik hastalıklar, kirpik dibi problemleri göz kuruluğunun artmasına sebep olabilir. Bu nedenle biz önce kirpik diplerinin temizliği ve bu kronik hastalıkların tedavi edilmesine de önem veriyoruz. Diğer önem verdiğimiz ise hastanın günlük beslenmesi, vitamin ihtiyaçlarının karşılanması, günlük su alım miktarının da gözden geçirilmesi göz kuruluğu tedavisi için çok çok önemli. Maalesef göz kuruluğu kronik bir rahatsızlık ve uzun bir süreç. Medikal tedavilerde cevap alamadığımız hastalarda medikal tedavilerin yanında ek tedavilere başvuruyoruz. Bunlar gözümüzde kapaklarımızın tam burunla birleştiği yerlerde, belki sizlerin görmesi mümkün değil ama küçük delikler var. Bu delikler kanallarla burnumuza açılıyorlar. Yani gözyaşımız, oluşan gözyaşımız bu ufak deliklerden kanallar yardımıyla buruna kadar geliyor. Bu kanalların, deliklerin bazı öncelikle geçici tıkaçlarla, daha sonra kalıcı, yani istediğimiz zaman çıkarabileceğimiz silikon tıkaçlarla tıkanılması, gözyaşının o bölgede korunulması için yardımcı olan faktörlerden.